Hepinize selam dostlar, ben Poyraz ve bugün sizden haber ben dostlar. Age of History ikide ikinci Dünya Savaşı'nda İran serimize başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tablo, tabloyu ayarlayalım ve eğer videomu, eğer videomu beğeniyorsanız ve içeriklerimin devamını istiyorsanız arkadaşlar videoyu like atarak bana bunu gösterebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma da abone değilseniz abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz. Ordu bakımına on vereceğim ve kalanlarını da araştırmaya basacağım arkadaşlar. Şimdi Ee, İran isteyen çok kişi vardı ve ben de dedim neden olmasın. Bir de özellikle Vanilya'da çekmek istedim ki hani bir Vanilya'yı da öğrenelim tekrardan. Hop. Bir kastı, bir kendine gel. Tamam, hallettim sanırım şu an. Tamamdır, hallettim. Şimdi tur geçeceğiz arkadaşlar. İlk hedefimiz tabii ki abi e, Suudi Arabistan'ı kendimize, pardon Arabistan Yarımadası'nı kendimize bağlamak olacak. İran, Irak'tan başlayacağız. Suudi Arabistan, Umman ve Yemen alacağız. Afganistan alacağız. Zaten serinin sonuna, videonun sonuna gelmiş oluruz büyük ihtimalle ve bir sonraki bölümlerde de arkadaşlar İngiltere ve Fransa savaşımızı için hazırlanacağız diyebilirim. Şimdi e, geçelim abi, hızlı bir şekilde geçeceğiz. Şöyle bir yüz bin paramız olsun abi. yüz bin paramız olduktan sonra bir nüfus, pardon bir ekonomi yatırımı yaparız ve ondan sonra da artık emellerimize başlarız arkadaşlar. Unutmayın şu anda on sekizinci sıradayız. Bakalım abi e, bu bölümün sonunda kaçıncı sıraya yükseleceğiz veya kaçıncı sıraya gideceğiz. Şimdi Sovyetler Birliği'ne ilişki geçeceğiz ki savaşmayalım. Gerek yok abi. Şu anlık bizim emellerimiz doğrultusunda Sovyetler Birliği gerekmiyor değil, gerekiyor aslında. Gördüğünüz gibi Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu kurabiliyoruz ve birçok devletle savaşmamız gerekiyor. Zaten savaşacağımız devletler çok basit abi. Şunlar yani. Ee, bir niye kasıyorsun bu kadar? Ha. <clears throat> Bir İngiltere ve e, zorlarsa Rusya zorlar diye düşünüyorum abi. yüz altmış üç binlik bir paramız olmuş. Ekonomi büyümesi ve nüfus artışına veriyorum ve abi buradan e, yatırımları fullüyorum. Şimdi en az yirmi bin paraya düşmemiz gerekiyor. yirmi bin altına düşmemiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Zorluğumuz efsanevi, savaş hissimiz e, keşif ve A I saldırganlıkta yüzde yüz seviyesinde. Bu arada bu bura şeyin değil mi abi normalde? İngiltere'nin değil mi burası? İsrail toprağı. Evet, İngiltere'nin burası. Nasıl oğlum bu adam o zaman burayı? Garip. Garip. Güzel. üç tane puan gelmiş. Şöyle yapacağım. Geç abi. on dördüncü sıraya yükseldik bu arada. Şimdiden daha videonun başındayız. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. on üç olduk. on dört olduk. Bir gitti geldi. Hatta şöyle bütün paramızı bir yiyelim abi şu yatırımlarda da. Adam akıllı bir ekonomimiz olaysın. Çünkü buralar pek ee, şey topraklar değil. Nasıl desem size? Güzel topraklar değil. Güzel olanlar zaten İngiliz ve Fransız'da. Türkiye'yle savaşacağız. Bunu belirteyim bu arada.
Güzel. Sadece yüz kırk dört turluk bir <laughs> yatırımla on birinci sıraya kadar yükseldik abi. Şöyle bir bakalım. Keşfedilmemişti oğlum. İkinci İspanya, Brezilya, Türkiye, Portekiz, İran. Çok güzel. Geçelim abi tur. Hızlıca iki tur geçeceğiz şu anlık. Şöyle bir iki yüz bin paramız olsun abi. Ondan sonra Irak'ı ve Suudi Arabistan alacağız. Suudi Arabistan şu anda savaş bassa çok güzel olur abi. Savaş basın kimse şu an. Şu an tamamen şeyiz abi. Tarafsız devlet işi gibi. Zaten bir ne Nazi'ye katılacağız ne de e, Sovyetlere katılacağız ne de Allies'e katılacağız. Biz kendimiz gezeceğiz abi. Bir keşif yani. Keşif aracı gibi düşün bizi. Burası benim diyeceğiz, alacağız. Çok güzel bir ülkeye başlıyoruz bu arada. Bayağı güzel. Ee, para, para güzel. Nüfus var bu taraflarda. Çok güzel abi. Bu beni çok sevindirdi açıkçası. Eksiye düşmemiz gayet normal abi. Gayet normal. Böl abi yarını. Sen buraya, sen buraya. kırk üç bin eksi olmadan şöyle ben bir şuradan da bir basayım. Heh. Sen de gel buraya. Güzel. Irak'a çok güzel bir orduyla, çok şiddetli, haşin bir orduyla gireceğiz abi. Şöyle direkt savaş ilan ediyorum. Böl. Gel. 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 Gel ve gel. Çok güzel. Evet, şunu da kapatalım bu arada. Kapandı mı bakacağım biraz. Bir saniye. Evet. Bağdat'a girmek üzereyiz bu arada. Şunu kapat abi. Bölün. Direkt abi hiç beklemeden saldıracağım abi. Kuduruk köpekler gibi saldıracağım şu anda bu tarafa. Hiç beklemek yok. Şurada binlik askeri var. Çok güzel. Hepsini delik deşik ettik abi. Bu arada arkadaşlar gününüz nasıl geçiyor? Artık okullar açıldı. Umarım herkes okulunda ve sosyal mesafeye falan filan onlara dikkat ediyorsunuzdur abi. Ya bizim, biz de işte bildiğiniz gibi ya. Ya bildiğiniz gibi işte. Ne, ne şey var, neydi onun adı? Ne sosyal mesafe var, ne maske takılıyor. Maske takılıyor da hani çok lay lay lon takılıyorlar ya. Lay lay lon takılan çok insan var bizde. Her neyse şöyle e, birazcık paramız artsın da abi. Ondan sonra başlarız. Zaten hastalık çıkmış abi. Hastalık çıkması zaten kendimi keseceğim. on bir, on iki yapalım şunu. yirmi bin yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Bir hastalık daha çıktı lan, yeter. Oy, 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 oy. Sen ne yaptın oğlum? Bu ne? Almanya yine ölmüş. Oğlum Almanya'nın niye bu kadar az yaşıyor lan bu adam? Çekoslovakya ile Polonya savaşı. <laughs> Oğlum bu oyun gerçekten çok komik ya. Lanet olsun, çok komik bu oyun ya. Bas abi Türkiye'ye bas ya. Ulan ben de Yunan'a savaş ilan edesim var şu anda. Gerçekten o kadar sinirlendim ki. Sen ne demek Türk, Türk kardeşlerimize ne demek saldırmak lan? Çok, çok garip bu oyun. Gerçekten çok garip ya. Her neyse abi biz, biz asil işlemlerimize bakalım dostlar. Çok güzel.
Ne, ne garip garip gubik gubik hareketler bunlar. Gerçekten Fransa senden hiç beklemezdim lan. Lan tamam. <laughs> Tamam. Türkiye'nin ekonomisi bok. Yok. Yok artık ekonomi falan. Hadi al da kurtul. Hadi direnme işte, direnme. Bırak kurtul abi. Şu an İngilizler de buradan toprak almış. Bu abi gerçekten bu mu yani? Bu mu? Hah, bu salak Sovyetler de savaşa girdi. Tamam abi. Tamam bitti abi, bizim işimiz çok kolay. bir, iki, üç, dört, beş. beş, otuz bin, altı bin, altı bin. altı bin çok bile bu Suudi Arabistan ama olsun. Biz güvence altına alalım abi. Sıkıntı çıkmasın. Yolla abi bunda. Hatta yetmiş bir asker ne kardeşim? Çüş ya, çok fazla değil mi o? O çok fazla değil mi? İlerle abi, ilerle, ilerle. Hadi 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 hadi. Çoksa zınk zınk. Bu kadar. Buraya niye atamıyorum? Atabiliyor muyum? Yok. Kaç orduyla sallan? Keşke baksaydım. Çok komik orduyla saldırdı. Yanlışlıkla tur geçtim. Çok komik orduyla saldırdı çünkü kendisi. Oo, peki büyük konuşuyor ha. Ha ha zor. <laughs> Her neyse şaka bir yana şöyle ilerleyişimizi sürdürelim bakalım. Evet, bir asker gerekiyor. altı binlik nasıl yetmez oğlum bunlara? Sen nesin oğlum? İngiltere falan mı zannediyorsun kendine? Paşam. Paşam. Bas bakalım şu tarafta. Birazcık asker. Çok azıcık asker basacağız. altı bin asker bastım. Manyak mısın lan sen? Oğlum senden nasıl çıkıyor oğlum? Onun senden çıkma ihtimalini bırak. Yok abi, hiçbir şekilde çıkamaz o asker senden. Bozuk oyun bu ya. Bu, bu oyun çok bozuk ya. Manyak herif ya. Gerçekten manyak herifsin ya. altmış asker basıyor burada da. Şaka mısın kardeşim? Yürü. Yürü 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 yürü. Ayıp ya. Adamın yaptığına bak moruk. Moruk ya. Düşmanız. Biz bunlar var ya. Biz bunları yerle bir edeceğiz. Senin ben bir topraklarını on milyon kez bir yağmalayayım da görsen ne oluyor. Sen hayırdır oğlum, o kadar asker çıkmaz yani. Çıkamaz. altı bin askeri sen nereden buldun da çıkarttın? Burası <laughs> Arabistan oğlum. Avrupa'da değiliz. Kendine gel. Hey. Yani biraz abartmadın mı? Bir dört yüz orduya yayılıyor ya. Tam kafama sıkacağım şu an. Çok, çok az kaldı yani. Sınırdayım abi. Sınırdayım. Sınırdayım. O kadar az kaldı ki.
Yanlışlıkla tur geçtim. Ne güzel. Yayıl abi. otuz sekiz orduyla yayıl. Aynen. otuz sekiz orduyla yayılsan. Yanlışlıkla bir tane daha geçtim. Çok güzel. yüz elli sekiz orduyla yayılıyor ya. Dalga mı geçiyorsun canım ya? Gerçekten şu oyun stresli ya. Çok stresli bir oyun. Lanet olsun bu, bu oyuna ya. Aman be. Geçtim abi tur. Yani doksan yedi ordu. Peki. Ordu bile denmez ona abi. Sadece doksan yedi sayısı. doksan yedi sayısıyla bizi yok ediyor şu an adam. Yayılıyor. Yayılma artık ya. Hayır, ne yapabileceksin ki abi? Yapacağın en büyük şey beni sinir etmek zaten. Onda zaten çok başarılısın abi. Yapmana gerek yok. Gerçek söylüyorum. Bak, o kadar başarılısın ki hani Nirvana'sın ya. Nirvana, Nirvana. Konuşamıyorum. Yeter artık, yayılma. Yayılma, <laughs> yayılma. Ne olur yayılma ya. Abi ne olur yayılma bir kere ya. Vallahi başka bir şey istemeyeceğim. Yayılma ya. Bir boyun eğ. Boyun eğme niye yok oğlum sizde? Boyun eğsene ya. Şuraya topla abi. Şuraya da girelim hemen. Gerçekten sinir hastası olacağım bu oyun yüzünden ya. on orduyla yayılıyor adam. on orduyla ülke kurtarıyor ya. Hadi yürü git. Hadi bitti. Biz de bunun bütün topraklarını alamayacağız büyük ihtimal. Böyle bir sıkıntımız var. Şöyle abi ben sana da gireyim hemen. Bekletmenin mazlumu yok. Bir de sen bir yedi binlik ordu falan bas da. Gerçekten sileyim oyunu yani. Gerçekten sileceğim oyunu. yedi binlik ordu bas, ben oyunu siliyorum. Bak o kadar diyorum sana. Bas abi yedi binlik oyunu, ben ordu siliyorum. <laughs> Gerçekten şey yapacağız abi aslında. Hani ee, nasıl desem hile olması lazım abi biz, evet bin sekiz yüz on peki. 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 Boyun eğmek yerine ordu basıyorsun. Boyun eğsene işte be kardeşim be. Ulan var ya ne, ne değişik adamlarsınız ya. Ey boyun abi. Hala yayılıyor. Tek gerizekalı. Ver abi topraklarını ver. Ver. Yeter yani yeter. Bu gına geldi abi. Bu kadar da olmaz be.
Suudi Arabistan bir saniye canım. Bir saniye. Şunu da alayım. Bitiyor. on iki dakika olmuş zaten video. O kadar stresli ki yani. Hay, çok güzel. Bravo abi, bravo. Hı, yayıl. on altı orduyla yayıl zaten. Git on altı orduyla yayıl abi. Git Suudi Arabistan'a. Evet, yanlışlıkla da tur geçtim. Çok güzel. Çok güzel. Başka ne isterim? Bir daha şöyle bir isyanlarla uğraşalım. Yok mu isyanlarla uğraşmamız? Yayıl abi. Ben seksen iki orduyla yayıl. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Çok iyisin. Şey, gerçek strateji oyunu beyler. <laughs> on orduyla yayılıyor ya. on orduyla neyine yayılıyorsun sen ya? Ulan Yemen. Ulan Yemen ya. Evet. yüz dokuz altmış. Ver abi. on yedi. Toprakların değersizliğine bak abi. bir puan nedir lan? Oğlum insan yatırım falan yapar lan. bir puan nedir be? Gerçekten bir puan nedir oğlum ya? Bu ne oğlum? Ha bizim değil mi bu? Ben dedim ne oluyor? İngiltere ile çok benziyor rengimiz ya. Öyle bir sıkıntı var işte. Tamam, uzatmayalım abi. Kabul etme de bir kapatayım, sileyim bilgisayarı, kaldırayım böyle her boku birbirine vurayım. Ne olur kabul etme. Tamamdır, kabul et. Evet. on üç dakika olmuş zaten videomuz. Güzel. Topla abi askerleri ve artık videomuzun da yavaştan sonuna gelelim dostlar. Bayağı ilerledik. Evet, Sovyetler Birliği de Fransa ile savaşıyor. Türkiye'den asker eşim almış. Abi ben Yunanistan'ı savaş ilan edip Türkiye'ye vereceğim o toprakları. <laughs> Derdiniz dert etmeyin abi onları. Sıkıntı yok. Bayağı bir ilerledik bu arada ya. yüz otuz dört bin ekonomiye ulaşmışız. Evet, Britanya Hindistan'da girebiliriz bu arada ama onlarla savaş demek Fransa ile savaş demek. Herkesle savaş demek. O yüzden birazcık çekinmiyor değilim. Burada ne askerim var? Buradaki niye askerim var senin? Git. Evet, asil eşyamı başlatalım abi. Evet. Şöyle oyunumu da kaydediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Başka yere görüşmek üzere. Gerçekten çok güzel eğlendik. Başka yere görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.